Bugün vahşi dağlarda hayatta kalmaya çalışacağız.
Today we're going to try to survive in wild mountain,
Ve ben oraya bu otobüste gidiyorum.
and I'm going bus.
Şu lanet olası yere bir bakalım ha. Lanet olsun, lanet olsun. Kaçmam gerekiyor.
I am to with my team to where they will leave me alone.
Ekibimle birlikte beni yalnız başıma bırakacakları yere gidiyoruz.
And that will be definitely hard.
Ah, bu kesinlikle zor olacak adamım. Evet, ekibim beni tam olarak burada bırakacak.
They will leave me exactly right there, and I have to go to that mountain.
Ve sanırım şu dağa gitmem gerekiyor.
That's going to be awesome.
Ah, bu harika olacak.
First, I have to go down there, and after reach the water, after I think.
Öncelikle buradan aşağıya inmeliyim. Ondan sonra suya erişmeliyim. Daha sonrasını düşüneceğim. Ayrıca bunu buldum.
Also, I found this.
İnsanlar bunu hamam böceği olarak adlandırıyor.
Called this hamam bug, but different kind of hamam bug.
Fakat farklı bir tür hamam böceği.
When people eat this, generally people die, but I'm not human.
İnsanlar bunu yediği zaman genellikle ölüyorlar. Fakat ben insan değilim.
So I can eat.
Yani bu yüzden yiyebilirim. Hamam böceğinin tadı muhteşemdi.
Bug taste was awesome. I ate all of them.
Hepsini yedim. Evet, benim gibi insan değilseniz gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
If you aren't human like you can eat with peace of mind. Look at this.
Şuna bakın.
There's a sheep around here.
Buralarda bir yerlerde bir koyun var ve ben onu bulmalıyım.
I have to find and I have to eat.
Onu yemeliyim.
I am going to find this.
Onu bulmaya gidiyorum. Ah, lanet olsun. Sanırım orada bir koyun gördüm. Ah, hadi şu lanet olası yere bir bakalım ha.
Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Lanet olsun, lanet olsun. Kaçmam gerekiyor.
Oh my god, oh my god.
Koş, koş, koş.
God damn.
Lanet olsun. Eğer kaçmasaydım bu lanet olası şey beni yiyecekti.
If I don't escape, that kind of shit wants to eat me. I found sheep and I killed.
Koyunu buldum ve öldürdüm.
I couldn't show this situation because of YouTube.
YouTube yüzünden bu süreci size gösteremem. Fakat koyunu bununla öldürdüm.
I killed sheep with this.
Ne derler bilirsiniz.
They say sometimes the piece of stick is more powerful than sword.
Bazen böyle bir çubuk parçası bir kılıçtan daha güçlüdür.
So I did this and
Evet, bunu yaptım ve ben bu sandviçi ayranla beraber
I prepared this sandwich to myself with there is a ayran.
koyun sayesinde kendime hazırladım.
In my way there is an antique village.
Yolumun üzerinde antik bir köy vardı.
If they watch my videos about how to survive, they be still living there.
Eğer benim nasıl hayatta kalınacağı ile ilgili videolarımı izleyebilselerdi, hala burada yaşıyor olurlardı.
What a pity.
Ah, ne kötü.
Tamam.
Okay, I've found the city.
Daha demin şehri buldum.
So, journey is ending there.
Benim maceram burada bitiyor.
I hope you learned something.
Umarım bir şeyler öğrendiniz.
See you until next episode.
Bir dahaki bölüme kadar görüşmek üzere.
Ay. Ay ne oğlum, eşek kadar adamsın. Ay ne ya.